Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, saatlerimizi 1.30 yaptık. Eşim yerleri süpürdü. Şimdi de camları siliyor. Ben de bir kova su hazırlayacağım. Yerleri sileceğim. Çiçekleri kaldırayım ama yavaş. Kaldırayım mı çiçekleri? Şöyle yedek bezle yıkayayım onu. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bizler şükürler olsun iyiyiz. Al hayatım. Alayım mı manikür arabasını oradan? Yavaş. Tutayım mı? Aynen tersini çevir. Vallahi tertemiz oldu.
Tanımazsan da seninim.
Tiryakinin, tiryakinin.
Of be, cama baksana Yasemin.
Ay tertemiz oldu. Vallahi tertemiz oldu.
Ayna gibi mi?
Mis. Ayna gibi.
Ayna da cam gibi mi oldu?
Aynen öyle. Şuradan başlayalım.
Bir şey paylaşan yok mu?
Yok. Daha erken oğlum.
3'te başlıyor zaten.
Saat daha 3'e 20 var.
Hatta şimdi paso prova yapıyordur. Aroş. Aroş. Kızım. Güzel kızım. Çık bakayım oradan, şuraya sileceğim. İn aşağı. Aşağı in kızım, aşağı.
Ne yaparsan da senin tiryakinim. Ağzıma yapıştı şarkı ya. Evet, yerler de mis gibi oldu. Cam da mis gibi oldu. Tertemiz oldu. Şunu sildim. Şu Asperox var ya, gün ışığı. Soranlarınız oluyordu neyle siliyorsun diye yerleri. Tek tek böyle yorum gelmişti. Portakal ve limon çiçeği ama harika kokuyor gerçekten. Kokusu da gayet kalıcı. Tavsiye ederim yani arkadaşlar. Bu taraf daha kurumadı. Öyle birazdan kurur zaten, havalandırma da açık.
İçeriden ve dışarıdan şu önündeki cam var ya.
Hı hı.
Senin orası.
Hı hı. Orayı.
O şey diyorum. Camdaki jaluzi şey oldu ya.
Tamam.
Onu değiştirdim. Kırmızı var. Kırmızı takayım.
Nasıl yapacaksın?
Orada vidaları belli zaten. Orada şeyini deleceğim. Buradan zınk zınk.
Matkap bizim burada mı?
Burada.
İyi.
Gel bakayım biz gidiyoruz.
İyi kaçmadı. Hayret. Uyku sersemi herhalde. Saat 6:30 oldu. 7'ye geliyor.
Suyu var mı bunun?
Var var. Öbür tasında var. 7'ye geliyor. Biz şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Haktan'ın konseri vardı. Oradan da gezmeye gitmiş arkadaşlarıyla. Haktan da benden ıspanaklı börek istedi ha.
Evet. Ispanak var mı ki oğlum?
Cuma pazarından almak lazım ıspanağı. Hadi sen gir çık.
Tamam.
Evet, bizim Müzelim Kamil'deki şoka geldik. Bir saksı bakacağım da. İnşallah kapıdadır yine saksılar.
Hangi kapıda?
Şuraya sepete koymuşlardı ya. Aha orada, dur bakayım. Uzun saksı var mı?
Yok.
Uzun yok. İçeride var mı acaba?
Bakalım.
Bir girelim bakalım. Biz eve geldik arkadaşlar. Şoka uğradık. Şoktan şöyle iki tane saksı aldım. Sizi şöyle yerleştirelim. İki tane şu boy saksı aldım. Tanesi 30'dan aldım. 60 lira verdim ikisine. Dün demiştim ya sardunyalarımın şeylerini değiştireceğim diye. Artık topraklarına sığmamaya başladılar. Toprak falan kalmamış zaten. Ben onlarla bayağıdır ilgilenmiyorum. Ama gördüğünüz gibi çiçek açmış. Şöyle 850 gramlık falan. Yani bir kase böyle kayısı aldık. Şöyle bir kase çilek aldık. Biraz böyle meyve aldık girmişken. Biraz da böyle erik aldık. Böyle arkadaşlar aldık geldik. Şimdi ben bunları güzel bir yıkayayım. Yemekleri hemen ısınmaya koydum. Karnımızı doyuralım. Ondan sonra hemen bir çay suyu koyacağım. Evet şimdi. Aslında ben şey alacaktım. Uzun saksı alacaktım. Uzun saksı kalmamış şokta. Yukarıdaki şokta kalmamış yani. Belki aşağıdaki şokta vardı ama yukarıdakine kalmamış. Ama bu saksılar da güzel. Şey, yeşil soğanla yani soğanla şeyi sarımsakları bu renkte saksıya ekmiştim. Onlarla takım olur. Kıvırcığı çok yapmayacağım. Çünkü eşimle ikimize kadar yapacağım yani.
Bu kadar yeter mi? Bir yaprak daha. Tamam. Yine az dedim, bayağı yaptım. Ya Hak'tan ya Sıla. Kim o? Kim o? Gel oğlum. Koş koş. Tamam, eşim az koy dedi. Şu ona. Ben de az koyacağım. Şöyle. Evet, soframızı da hazırladım. Hadi bakalım, bizlere afiyet olsun. Saatlerimizi 11 yaptık arkadaşlar. Şöyle son bardak çay koydum kendime. Videomu editlerken bir bardak çay içeceğim. Saksılarımı aldım ama bugün ekmeğe mecalim olmadı sardunyaların saksılarını değiştirmeye. Artık yarın ya sabah yaparım ya akşam yaparım, bilmiyorum. Hayalcim de tilki uykusunda orada. Bir yandan kulaklarını dikti beni dinliyor. Bir yandan da uyuma rolü yapıyor artık. Ne diyeyim, öyle diyeyim. Bakın cimcime. Öyle yani canlarım. Bugün Haktan'ın konseri vardı ablaları. Bu konuşmamdan sonra size kısa bir konser videosu paylaşırım. Ama telif yiyeceğim için böyle kesit kesit parça parça paylaşacağım. Maşallahınızı alırız sizlerin. Öyle canlarım, kendinize çok çok iyi bakın. Bu videomu artık burada kapatayım. Allah'a emanet olun. Yarınki videomuzda inşallah görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Artist ya.